Ekranların en fazla para kazandıran eğlence ve bilgi yarışması Riks Budur başlıyor sevgili seyirciler. İsterseniz Türkiye'nin 96 şehir yapan programı Riks Budur'da bu haftaki yarışmacımızı alalım. Buyur kardeşim. Adamın canını sıkıyorlar ya. Neredeyse aynı yarışmayı yapıyor. Kamera hareketleri bile birebir. Merhaba kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok seviyor musun yarışmamızı? Çok izliyor musun? Fanatiği misin?
Oldukça çok izliyorum.
İsminin çok enteresan, Bir Kay Suda Kay.
Evet.
Maşallah kay kay hep kay kay. <laughs> Çok sinir yapma. Sinir yapma lan. Evet, hazırsan yarışmamıza başlayalım mı?
Hazırım.
Hazırsın. Ne iş yapıyordun koçum sen?
Yazarım ben.
Yazar mısın? Ben de çizerim. <laughs> Ay Allah.
Komik misiniz yani?
Bak bana bak. Bana kelime yapma bak. Adamın ciğerini sökerim ha. Yazar mısın? Altı üstü yazarsın oğlum. Nesin lan? Dokunmatik telefonu mu buldun?
3 cilt kitabım var benim.
Lan cilt mi kaldı oğlum? Google'a girersin lan. 3 cilt ne lan? Harry Potter'ı mı yazıyorsun artist? Otur arkana yaslan. Aç. Gelmiş buradan 3 kuruş kazanacak da. Havalara bak cekete. Fıstık yeşili. Tavernacı kılıklı. Zaten bugün şekerim yüksek. Hazırsan yarışmamız başlasın.
Hazırım.
Kıvanç Tatlıtuğ şu an yeni başlayan dizisinde askeri olarak ne oynamaktadır? Cendirme, astik, bedelli, inzibat. Süren başladı.
Şimdi bu dizinin senaryosunu bana yazmayı teklif ettiler.
Allah belanı vermesin. Geldi buraya yine bir şizofren düştü.
Ama ben istemedim.
Şizo, şizo, şizo. Şuna baytardan şey alın, at sakinleştirici alın. Bu çünkü iri yarı anca sahibi. Birazdan bu coşacak. Bak seyret. Buna şey yapmayın. Ha ha, sana yazdırdılar, sen istemedin. Lan oğlum hadi şıkkı söyle hadi.
Tahminimce Aztek diye düşünüyorum.
Son kararım mı? Evet sevgili Birkay, Aztek son kararım dedi.
Son kararım.
Bakıyoruz bakalım. İnşallah bunu bilirsem 1 TL'nin sahibi. İşte bu alkışı. Çok tebrik ederim. <laughs> Konuşma lan konuşma. Antipatik yazar. Affedersin. Şimdi büyük ve önemli bir soruya geçtik. Bu soru tam 100.000 lira değerinde. Seni gören kalp tak tak atıyor isimli senfoniyi hangi klasik müzik üstadı bestelemiştir? Şıkları sayıyorum. A. Mozart, C. Beethoven, Yumuşak G. Küçük İbo, W. Sinan Akçıl. Zor soru, 100.000 liralık soru.
Bu özel Senfoniyi çok dinlemiştim. Özellikle yazılarımı yazarken bunu çok dinliyorum.
Seni gören kalp tak tak atıyor.
Bana çok ilham veriyor.
Hatta biliyorsun böyle seni gören kalp tak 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 atıyor tut, tut, tut falan diye. O çok çok karmaşık bir senfonidir. Seni gören kalp tak tak atıyor. Zaman daralıyor. İstersen joker hakkın var. Papaz hakkı, kız hakkı, sinek hakkı. Çaldır kapatı da kullanabilirsin.
Çaldır kapatı.
Evet, çaldır kapat hakkını kullanmak istedi Birkay. Bize verdiğin isimlerde cicik, bibik, zizik var. Evet, şimdi üç arkadaşını da çaldırıp kapatıyoruz. Dıbık geri dönüş yapmış. Dıbık abi alo diyelim. Alo Dıbık'cığım.
Birkaycığım merhabalar. Bence Sinan Akçılovski. Şarjım bitti.
Kontürü bitti cevabı verdi. Sinan Akçılovski diyor. Ne diyorsun?
Arkadaşımın yorumuna güveniyorum. Arkadaşım da bir yazar sonuçta.
Yazara bak. Ha.
Ben o zaman Sinan Akçıl demek istiyorum.
Sinan Akçılovski cevabını veriyor. Bu ünlü senfoniyi besteleyen insan. Bakıyoruz. Alkışlasana lan. Alkışlasana lan. Artist. Diğer yarışmadan mı geldin? Ne oldu? Bizi mi sabote etmeye çalışıyorsun? Şişko. Buradan eve yuvarlanarak gidersin herhalde. Çık hadi.
Yakışıyor mu böyle kelimeler ağzınıza?
Yakışıyor, yakışıyor, yakışıyor. Dudaklarına şey mi yaptırdın sen? Şişmiş. Tipe bak. Arif Susam'ın gençliği. Sus lan. Terbiyesiz. Adam olun lan, adam olun lan. 3 kuruş kazanacağız diye lan. Evet biliyorsun özel hayatla yarışmayı asla birbirine karıştırmayız. Hazır mısın? Üçüncü soruna geçiyoruz.
Hazırım.
Üçüncü soru Birkay için geliyor. Tam 1 milyon TL değerinde. Bu soru sesli bir soru sevgili Birkay. İstersen dinleyelim. Ondan sonra sana şıkları soracağım.
Isıt beni, yüzünün sıcak kokusu kalsın ellerimde.
Çok iyi.
Kalbim duraksız haykırışlarda, ne yapsam ayrılamam senden asla. Hafife.
Evet, şarkımızı dinledik sevgili seyirciler. Şimdi Birkay'cığım 1 milyon TL'lik sorun geliyor. Bu şarkıyı seslendiren Grammy ödüllü sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Yuvarlak Celine Dion, üçgen Mariah Carey, Yıldız Adele, kare Tuğba Ekincirs.
Amerikalı ünlü bir sanatçı biliyorsun Tuğba Ekincirz. Grammy ödüllü. Biliyorsun daha 3-5 gün evvel Grammy de aldı.
Grammy ödülü alması benim için pek bir şey farklı değiştirmedi ama
Aça bak aça. Grammy ödüllerini beğenmiyor. Bak aça bak aça. Aça bak aça. Kendi zannedersin evde 12 tane Nobel'i var. Cevapla lan hadi, süre gidiyor. Allah belanı versin, gebertirim ha. Patates yarışmacı. Söyle lan.
ben Celine Dion'a benzettim sesini, bu yüzden Celine Dion demek istiyorum.
Evet sevgili seyirciler, Birkay Sudakay bize Selin kime diyorsun cevabını verdi. Bakalım bakalım doğru cevap mıymış? Ah! Patladı ya. Lan nasıl patladı ya? Selin kime diyorsun dedin ya. Ah ya. Ulan Grammy'li ödüldü diyorum. Grammy'li Grammy'li lan. Lan oğlum Tuğba Ekincirz olacaktı ya. Ne pis patladın ya. Fukaraydın fukara kaldın ya. Allah'ın salağı yazarmış bir de ya.